Babam bırakmamış, dedem bırakmamış. Ben niye bırakayım ki? Ya 6 Şubat sabahı cehennem gibi bir şeydi ya. Ya gözümü açtım, ev sallanıyordu bir anda. Hemen yatağın dibine yumulduk. O anda toprak böyle sallanmaya başladı. Elimizi attık, bir daha sallantı başladı. Bir 30 saniye öyle geçti. Eşimin yardımıyla dışarı çıktı. Annemle babama çağırdım, ulaşamadık. Babam biraz ses verdi de annem vermemişti. Ondan sonra ufak kardeşim Hakan'ı çıkartmaya çalıştı. Anasız babasızlık zor, öksüz kaldık. Devlet izin verirse ev yapacağım. Başlarını sokacak bir yer bulursa o bana yeter. Bir fabrikten bir ev yaptıracağım inşallah. Bizimkiler evi bile bırakmaz. Çatı kete bile geç. Konteyner yapıyorlar evde belediye. Buraya bırakıp da oraya gitmez ya. Çadırda yaşar, oraya gitmez. Evinden 50 metre öteye götüremem yani yaşaması için. Ha buradakilerin hepsi. Ne o gider, ne bu gider, ne ben giderim. Evi görecek yani, evi görmesek olmaz. Maraş'tan gitmek, köyden bile gitmek ki Maraş'ı bırakak. Ya seviyor köyümüzü, atamızın yadigarlarını bırakıp da gidemek biz. Babam bırakmamış, dedem bırakmamış. Ben niye bırakayım ki?
Kimse suyunu, çeşmesini bırakamaz ya. 6 Şubat günü bizim için bir izdiham oldu. Keşke öyle rüya olsaydı derdim. Öyle bir şey yaşamamış olsaydı derdim. O yıkımla nasıl ki evden çıktık, ev de arkamızdan komple yıkıldı. Hem yağmur hem kar, bu bizim şurası bir sürü geliyordu çocuklarımla beraber, yani kaçamıyorduk da suyun içine batırıyorduk, kalkıyorduk, batırıyorduk, kalkıyorduk. Bir sonra arkamıza baktığımızda yerle bir olmuştu her yer. Sonra milletlerin feryadı, bir kar, bir yağmur. Anlatamaz insan onu, ancak yaşayan bilir. Artık kimse kimseyi duymuyor ki, herkes kendi derdine düşmüştü. 3 gün sonra biz hayvanlarımızı çıkarabildik. Hayvanlarımın yarısı telef oldu, yani bütün köylününki oldu. Yani şimdi imkanımız yok, hayvanların burada yarısı yerlerde yavrular, yarısının anneleri yok. Yani gene de şükürler ediyorum, Allah verdi bize, kul vermedi. Hadi Allah korusun kuldan geleydi ya, şimdi birbirimize düşman olurduk. Deprem öncesi her şeyimiz vardı. Kurulu bir düzenimiz vardı. İşte biz sabah kalkacağız, bunu yapacağız, bu işimizi yapacağız. Hadi ben bunu atayım, şunu alacağım, bunu alacağım diyorduk. Deprem oldu, hayallerin de gitti, umutların da gitti. Ne bileyim ya, şimdi yardımlar geliyor, Allah herkesten razı olsun. Yardımlar geliyor ama yeri gelse ben şimdi eski ayakkabımı enkazda bulsaydım o yeni ayakkabıya değiştirmezdim.
Hani gidiyorum da vallahi çekiniyorum, utanıyorum. Yani mesela burada demin kepçe bizim bu enkazları kaldırdı. Benim bir ceketim çıktı. O kadar da yardımlar geliyordu. Çekiniyordum gitmeye. Gittim o ceketimi aldım. Yemin ederim ki paslanmıştı da. Yıkadım yıkadım dedim ben bunu giyerim. Ben yenisiyle değiştirmem. Bak şunlar benim çulum. Ben onlar hep süt peynirle aldım. Ama şimdi onlar orada benim içim gidiyor. İnsan toprağını yerini bırakamıyor. Şimdi evim yıkılmış ha. Geliyorum buraya oturuyorum vallahi ah çekiyorum. Gene içim açılıyor. Ama şimdi desem ki hadi Adıyaman'a gideyim, Kağıt'a gideyim ya da başka bir mezraya gideyim. Yapamam. Kimse suyunu, çeşmesini bırakamaz ya. Yolunu yordamını bırakamazsın.
Gidemem. Kimse gidemez ki. Hiç kimse gidemez. 6 Şubat günü ben Elbistan'daydım. Elbistan'da yakalandım. 4.17'de depreme. Depremden sağ çıktık. Binamız uçmadı bizim. Köyüme yetişmek için çıktım. Köydeki vatandaşlarımı gezdim, köyü gezdim. Birinci depremde hiç şey yoktu, uçma yoktu. Evlerde yıkılma yoktu. Herkesi gezdim, dolaştım. Tekrar evime gittim. Tam saat 1.30'da yukarı çıktım eve. Deprem yine başladı. Evden 10 yani 15-20 saniye içinde indik ama evde benim ev yıkıldı tabanlarına. Direkt tabi bura gözümüzün önünde. Bura eski kerpiç yapı olduğuna göre olduğu için kafamız hep buradaydı. Direkt buraya koştuk geldik ama bura büyük bir toz bulutu içinde. Her taraf yıkılmış. 35 tane falan herhalde evler komple yerle bir oluyordu. Millet kimisi mallar ahırlarda kalmış. Çok perişan bir hal oldu yani. Bir şeyimiz burada işte köyümüzde can kaybımız olmadı. Başka bir dünyaya giriyorsun hiç bilmiyorsun ki. Girdiğin yer dünyayı tanımıyorsun hiç yani. Bura ne duruma düştüm diyorsun yani. Bak dünya değişiyor. Dünyamız değişti yani daha da değişik ya. Aynı eski dünyaya dönemedik ki biz. Dönmeye çalışıyor. Şu çocuk gördün ben vatanımı terk etmem diyor bak. Değil mi? Köyümü terk etmem diyor. 10 yaşında çocuk daha. Burada çıkmak istemiyor. Bir de çalışacağız. Bu deprem atlatacağız. Milletimize faydalı olacağız. Üreteceğiz. Gittiğim gün ölürüm ben burada. Gidemem. Kimse gidemez ki. Hiç kimse gidemez. Allah devletimize zaval vermesin. Milletimize de, milletimiz çok bilinçli bir milletimiz. Depremde kaldığımız saatte tırlar yağdı buralara. Allah devletimizi önümüzden hiç eksik etmesin.